Kübra.
Aa, gel gel Emir, gel.
Ben kahvaltı hazırladım. Şimdi de bakkala gideceğim. Bir şeyler ister misin?
Yo, var evde her şey. Ekmek de var, alma.
Güzel olmuş.
Elif geliyor ya şimdi. Gözlerim biraz kızarmış, onu kapatayım diye yaptım. Hani annesini üzgün görmesin diye.
Bak, böreğimizi yine de getirdim. Oh. Ah. Aç. Ah. Güzel. Tamam. Ay Allah. Ya bizim Hakkı Bey'e gitmemiz lazım bu sabah. Tamam neyse bizim vaktimiz var. Ama annem biraz bekleyecek, tamam mı? Önce bir bankaya uğrayacağız. Oradan fotokopileri alacağız. Sonra Hakkı Bey'e götüreceğiz. Ondan sonra annenlere gideceğiz. Bak sana söz veriyorum. Bugün çok eğleneceğiz. Tamam. Ondan sonra anneye gideriz. Tamam. Tamam. Çanta.
Kalk bakalım Sibel Hanım. Kalk, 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 kalk.
Günaydın.
Günaydın. Ay, nereden buluyorsun sen bu enerjiyi sabah sabah ya?
E senden? Ay, İyi ki döndün eve Sibel. <laughs> Hadi kalk beraber kahvaltı yapalım.
Tamam.
Ama ne bu surat şimdi Sibel? Ha? Biz daha dün konuşmadık mı seninle?
Haklısın. Haklısın, tamam. Yiğit'i falan istemiyorum bundan sonra. Kübra, bebek falan bunlar bundan sonra benim meselem değil. Hiçbiri. Kendi yoluma bakacağım, kendi yolumu çizeceğim ben.
Hadi inşallah.
Gör bak. Hatta bugün ajansı arayacağım ben. Daha büyük işler isteyeceğim.
Heh.
Yeter ya, bu ne ya? Yiğit mahalleye gelmeden önce ne güzel hayatım varmış benim. Çok mutlu olacağım ben, göreceksin. Hem çok mutlu olacağım hem çok güçlü olacağım, tamam mı?
Aferin benim güzel kızıma. Aferin.
Bir daha böyle bir şey
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.